All I am is a man. I want the world in my hands. I hate the beach, but I stand in California with my toes in the sand. Use the tears in my sweater. Let's have an adventure. Head in the clouds with my gravity center. Touch my neck and I'll touch yours. You and those little high-waisted shorts. Whoa. She knows what I think about. And what I think about. One love is mouse. One love, one.
Günaydın. Ayılabilirsem birazcık konuşmak istiyordum. Gözlerimi açamıyorum. Hem rutinlere devam edeyim hem konuşalım. Şimdi cilt bakımı yapacağım. Normalde bunu kullanıyordum. Cosrx'in Low pH Good Morning Cleanser'ı. Bir de küçük boy bu Pyunkang Yul'un Low pH Pore Deep Cleansing Foam'unu almıştım. Bu da çok hoşuma gidiyor. Ara ara bunu kullanıyorum. Şimdi bunu kullanacağım. Bayağıdır böyle işe hazırlanırken video çekmek istiyorum. İşte de çekmek istiyorum. Ama işte çekmek için biraz fazla utanıyorum. Bakalım bugün nasıl gidecek. Sabahları da kardeşim okula hazırlanıyor. Annem, ben, babam aynı saatte iş için çıkıyoruz. Onun için bayağı bir curcunalı oluyor. Nemlendiricim. Güneş kremim bu bitmek üzere. Ne alacağım hiçbir fikrim olmamakta. Rüyamda kalıcı oje yaptırıyordum ve Gratis Beauty'de yaptırıyordum. Bu kadar spesifik. Tamam, cilt bakımımızı tamamladık. Şimdi hemen kıyafetlerimi giyeceğim. Makyaj yapmaya geliyorum. Giyindim. Ne giydiğimi çıkmadan göstereceğim. Bu pantolona aşık oldum. Şimdi hemen makyaj yapmaya başlayalım. Çünkü geç kalıyorum ve annem bayağı kızıyor. Önce kapatıcımı sürüyorum. Çalışmak bana makyaj malzemelerimi daha iyi tanımama yardımcı oldu. Bunu yeni almıştım. Missha'nın Cushion bir fondöteni. Bu da yine Missha'nın Bounding Balm Concealer'ı. Bunu sürdüğümde biraz böyle çizgilenme yapıyordu. Önce kapatıcıyı sürersem o çizgilenmeyi yapmıyor. O şekilde kullanıyorum şu anda. Yakınlaştırayım sizi biraz.
Şimdi pıt pıt hemen fondöteni uyguluyoruz. Fazladan özen göstermek istiyorsam önce likit ve krem allık ve bronzer sürüyorum. Sonra tozla üstünden geçiyorum. Bugün sizin için birazcık fazladan özen göstermek istediğim için yine aynı adımları uygulayacağım. Şimdi bütün suratımı pudralıyorum. Normalde hiç yapmadığım bir şekilde ama mesai saatimiz 9,5 saat olduğu için makyajım maalesef dayanmıyor. Kameranın açısını değiştirip duruyorum. Editlerken kendime aşırı sinir olacağım. Hello.
Yok. Kabak gibiyim.
Ne gibisin?
Kabak.
Aha, ben deyim o zaman. Şimdi biraz hızlanma moduna geçiyoruz. Şimdi hafif bir kırmızı eyeliner diyorum. Kahverengi eyeliner çekeceğim. Lovely markası. Ben hazırım.
Ben de allık süreceğim hemen.
Şimdi anacığım kahvaltımızı hazırladı. Tabii ki kendisi bir süper anne olduğu için. Hem kardeşimi hazırlıyor.
Hadi vakit kaybetmeyelim.
<laughs> Konuşmama da izin vermiyor.
Vakit kaybetmeyelim lütfen.
Öldürtmedi kendini kadın.
Teşekkür ederim.
Hadi hadi.
Ne yapalım?
Hadi hadi.
Geç mi kaldık?
Her sabah hadi hadi. Hadi gerçekten hadi. Gidelim kahvaltıya. Ay.
Vereyim mi tepsi?
Belki.
Hı.
Koca göbeğimle çıktım.
Göbeğim çıkmıyor. Çıkıyoruz. Çantamdan cüzdanımı çıkarıp kameramı koysam başıma en kötü ne gelebilir ki?
Değiştirebiliriz arada.
Yok. Pantolonumu göstermeyi unuttum. Tekstilde çalışmanın faydaları. Çok eski bir numuneymiş bu. Hangi marka emin değilim. Zaten söyleyebiliyor muyum ondan da emin değilim hangi marka olduğunu. Bay bay, geç kaldım. Bu kadar mavi değil ama daha mor.
Hı.
Kamerada çok mavi duruyor.
Çok tatlı olmuş ya. Ütüleyince düzeldi bak, gördün mü? Ha?
İlk defa böyle bir bot giyiyorum.
Resmi çek.
Gidiyoruz. Önce annemi işe bırakacağız. Sonra biz babamla. Babam beni bırakacak. Sonra o da işe gidecek. <laughs>
Çarp.
Şoförü rahatsız etti.
Bir şey oluyor zannettim.
<laughs> Şirkette giriş şirket kartımı unuttum. Annemi bırakıp eve geri döndük. Şaşırdık mı? Ben. Hayır maalesef. Heyecanlanma aşkım. Annenin salaklığı. Evet güzel geldik de kartım nerede? Kafayı yiyeceğim ya. Ay cidden tırlatacağım yani. Yok. Ettiler ya odama. Hello. Eve geldim. İşte çok bir şey çekemedim çünkü bugün bayağı yoğundu. Yani işleri nasıl yetiştireceğimi bile zor ayarladığım için pek bir şey çekemedim. Ama Trendyol'dan sipariş vermiştim. İşe gelsin, hemen elime ulaşsın diye. Dün onları sonra iş yerinde unuttum. Bugün aldım. Onları göstermek istiyorum şimdi size. Sonra cilt bakımı falan yapacağım. Artık bu günümün sonuna geleceğimiz için vlogu da kapatacağız. Trendyol kuponlar veriyor ya, 100 liralık bir kupona denk gelmiştim. Bayağı böyle pantolona ihtiyacım vardı. Çok kilo aldığım için sürekli yemek yiyorum, sürekli canım tatlı bir şeyler istiyor. Artık kot pantolonlarıma giremiyordum. Bunun için ben de böyle çok düz renk ve içinde rahat, iyi hissedeceğim wide leg, böyle çok bol paçalı pantolonları çok beğeniyorum. İki tane, bir siyah, bir de böyle kot rengi. Çok beğendim kot rengini. Pantolon sipariş verdim. Onlar geldiler. Şimdi kirli olduğu için giyip şey yapmak istemiyorum. Yıkansınlar. Sonrasında başka bir vlogda gösteririm. Bir de bunu da ofisten <laughs> biri hediye etti. Ofisin ürünü. Çok mutluyum. Şimdi hemen gidip Bu artık yok olmaya yüz tutmuş. Makyajımı temizleyeceğim. Sonra bugün çarşamba. Sadakatsiz izliyorum ben. Manyak gibi haberiniz var mıydı bilmiyorum ama çok seviyorum. Caner Cindoruk en sevdiğim aktör olabilir. Onun için Sadakatsiz'i vallahi hiç kaçırmıyorum. Şimdi işte makyajımı çıkarıp Sadakatsiz izleyip uyumak istiyorum. Zaten yani o kadar şey oldum ki sabah erken kalktığım için maksimum 11'e kadar falan dayanabiliyorum. 10.30'da yatağa girmiş oluyorum yani. Saatlerimiz 8 şu anda. Rahatlama moduna geçiş yapacağız. Şimdi gidelim beraber banyoya. Evet, banyoya geldik. Cilt bakım rutinlerim artık o kadar hızlı, yani hıza dayalı cilt bakım rutinleri. Haftada 2-3 kere genellikle duştan sonra Foreo'mu kullanıyorum. O hayatımı aşırı <laughs> derecede kolaylaştırıyor. Böyle hani ek bir şey gidemiyorum yani. Tonik kullanayım, serum kullanayım, onlar bile zor geliyor <laughs> şu anda. Böyle diyeceğimi asla düşünmemiştim ama makyajımı tabii ki bu favori Isana yağımla çıkarıyorum. Önce bir makyaj çıkarma adımı yağ bazlı temizleyiciyle, sonra kullandığım temizleyiciler ve nemlendirici yine aynı adımları yapıyorum yani. Yine çok stresli bir döneme girmek üzereyim. Final dönemim gelecek. Çok iyi idare etmişim bu arada. Maşallah, nazar değmesin. Hatta yani o kadar iyi idare etmişim ki vizelerimi. Şu ana kadar aldığım en yüksek notları falan aldım genel anlamda. Umarım finalleri de o şekilde atlatabilirim. Ortalamamı da düşürmeden, çalışmaya da devam ederek, sizi de çok boşlamadan. Evet, makyajımız ve güneş kremimiz eridi. Yine bu sabah bunu mu kullanmıştım? Cosrx'imi hatırlayamıyorum ama şu anda bunu kullanasım geldi. Pyunkang'un Low pH Pore Deep Cleansing Foam'u. Evet, şimdi yıkıyorum. Yine nemlendiricimi uygulayıp cilt bakım rutinimizi bitiriyoruz. Rahatladım valla. Şu makyajı çıkarınca rahatlıyorum yani. Evet. Oh, şimdi rahatlama moduna geçeceğim. Herhalde bu videoda burada sona ermiş olacak. Neredeyse her günüm böyle geçiyor dediğim gibi ve sizinle de böyle bir günümü paylaşmak istedim.
Umarım severek izlemişsinizdir. Nasıl oldu, nasıl çekebildim, ne zaman editleyeceğim hiçbir fikrim yok. Ama en kısa sürede yapabilirim umarım. Ve siz de severek izlersiniz umarım. Bu kadar söyleyeceklerim. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. O zaman sonraki videolarda görüşmek üzere. <laughs> Çok kötü görünüyor Hande.
<laughs> Bilmiyorum.
Niye öyle oldu?
Herkese merhabalar arkadaşlar. Şimdi saçımı kakül yapacağız.
Evet. Hello. Tipime bak ya.
<laughs>
<laughs> Pazar.
Arkadaşlar bu aralar hiç Eylül ablamla ben video çekmiyordum. Ama şu anda çekiyorum. Beni özlediniz mi bilmiyorum. Yorumlara yazarsınız.
Oy senin ağzını yerim, laflara bak. En son ben işe giderken çekmiştim bir şeyler. Videoyu kapatmıştım. Ama bugün pazar. Handeler bize kahvaltıya geldiler. Hande de bana dedi ki Eylül abla ben kakül istiyorum. Bana kakül keser misin? Şimdi ona kakül keseceğiz. Çok heyecanlıyım. Hazır mısın Hande?
Hazırım.
Ah! Acıdı mı?
<laughs> Acımadı.
Özür dilerim.
Böyle mi yapacaksın kakülü? Ben ama böyle komple istiyorum.
Tam öyle olacak. Bekle.
O zaman neden böyle yaptın?
Böyle böyle kesilir ama kakül.
Ahtapot gibi oldu saçım. Ahtapot saç gibi oldu.
Ben hep kendim kesiyorum saçımı, sen biliyor musun? Bunları ıslatacağız Hande.
Saçım.
Kafanı sen kaldır. Heh. Ne oldu?
<laughs>
Niye gülüyorsun?
Saçımın ıslandığını hiç hissetmiyorum.
Hissetmezsin tabii ki. Kameraya bakmayacaksın. Kafanı böyle dik tutacaksın. Aferin. Hazır mısın?
Gözlerimi kırpıyorum.
Hazır mısın?
Hazırım.
Dur, kafanı oynatma.
Nasıl oldu?
<laughs> Çok tatlıdır.
Bakayım.
Bekle. Düzelteceğim.
Nasıl oldu ya?
Çok güzel oldu.
Bakayım bir dakika.
Dur, dur, dur.
Bir bakmak istiyorum.
Bir dakika dur, bir düzeltmeleri yapayım. Oynaşma, kıpraşma, tamam mı?
Tamam.
<laughs> Heyecanlı mısın?
Evet. Okula gidince acaba nasıl olacak? Allah. Tepede bir tane saçımı görüyorum. Oldu mu?
Oldu. Şimdi kurutacağız.
Bir bakayım mı?
Bak.
Aa, çok güzel olmuş.
Güzel olmuş mu?
Evet.
Bekle, kurutalım mı?
Oy, çok güzel. Merhabalar, yeni hale geldi.
Gerçekten beğendin mi?
Evet.
Beğenmesen söyler miydin?
Evet.
Tamam. Gel yaklaş şimdi bana.
Grass, but I'd forget how to ask. Happiness.
Bana bir bak.
Çok tatlı oldun anne. Başka önüne gelen var mı? Dur.
Bakayım.
Var biraz gelen mi?
Ay çok güzel.
Bekleyin.
Bekle, sürpriz sürpriz sürpriz.
Hazır mısın herkese göstermeye?
Evet.
Gidelim.
Şimdi gidelim.
Gel. Koş koş.
Hadi bakalım. Koreliler gibi olmuşsun. Harbiden.
Evet.
0.67. Çok az geçmişsin, iyi. Değil mi?
Kendime bakmak istiyorum.
Dur.
Ha, şeydeki mi?
Çok tatlı.
Beğendin mi?
Beğendim.
Bye bye de Hande, gel.
Evet, bugünkü videomuz da böyleydi. Ve bay bay.
Bye bye.
Someday will be my day.